Sana zaman dilimine göre çalışan, anlık sinyal veren, ne zaman mola vereceğini söyleyen bir ticaret koçu göstersem, hem de tamamen ücretsiz desem ne dersin? Sonuna kadar izlersen bu bilgileri eksiksiz bir şekilde öğreneceksin. Merhaba arkadaşlar, Boca Trade kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Ethereum, Solana gibi kripto paralarda anlık sinyal üreterek seni hem eğiten hem de disipline sokan bir sistemden bahsedeceğim. Adı Ticaret Koçu. Bu tamamen Boca Trade tarafından geliştirilen eğitim amaçlı bir ticaret koçu. Bu bir zengin ol sistemi değil. Bu bir eğitim ve disiplin koçu arkadaşlar. Yani ekrana kafa gömmek yerine planlı ve kontrollü ilerlemeni sağlıyor. Videonun sonunda bunu tamamen ücretsiz kullanabileceğini adım adım anlatacağım. O yüzden sonuna kadar izle. Bu arada bu video yatırım tavsiyesi değildir. Amacımız seni bilinçlendirmek ve işlem disiplinini geliştirmek. Şimdi dürüst olalım. Kriptoya girince genelde şu 3 sorun oluyor. Birincisi plansız işlem. Sabah başka, akşam başka strateji geliştiriyorsunuz kendi kendinize. Bu olmamalı. İkincisi sürekli ekrana bakma, gün boyu grafik takip edip kafayı duman yapma. Yani her grafiği okuma şansınız yoktur. Psikoloji ile alakalı da grafiklerde yanılma payınız yüksektir. Üçüncüsü ve son olarak duygusal karar, korku, açgözlük, intikam işlemleri. Örneğin 5. tekrardasınız. 5. tekrarda duygusal bir baskı oluyor. 6. tekrara girsem mi? Veya da girmiyorsunuz. Ulan keşke girseydim, bakın işlem geliyordu vesaire diye intikam işlemleri başlıyor bu sefer. Kaybettiğim 5 işlem var, bunu kesin almalıyım gibi bir dürtü oluşuyor. O yüzden işlemlere sürekli girme isteği uyanıyor. Bunların önüne geçmek için bu ticaret koçunu geliştirdik. Peki ticaret koçu nedir? Ne yapar? Burada sistemi sade sade anlatacağım sizlere. Ticaret koçu senin zaman dilimine göre çalışan bir sistem. Ethereum, Solana, Crypto Index, Bitcoin Cash gibi kripto paralarda anlık sinyal üretiyor. Sana otomatik tablo sistemi üzerinden hangi yönde sinyal geldiğini, ne zaman işlemde olman gerektiğini, ne zaman mola vermen gerektiğini gösteriyor. Yani sana sadece al sat demiyor. Şimdi dur, ekrana bakma, biraz mola ver diyerek işlem disiplini de öğretiyor. En güzel tarafı bu sistemi kullanırken sadece kopyala yapıştır yapan biri olmuyorsun. Her sinyalle birlikte eğitim odaklı açıklamalarla gelişiyorsun. Neden o sinyal geldi? Hangi bölgede risk artıyor? Hedefe nasıl yürüyoruz? Zamanla başkasına muhtaç olmadan kendi stratejini okur hale geliyorsun. Tekrar söylüyorum. Bu bir garantili kazanç sistemi değildir. Eğitim ve disiplin koçu.
Piyasa risklidir. Her zaman kaybetme ihtimalinde vardır. Şimdi gelin ekranda bizi ne karşılıyor önce ondan başlayalım. Telegram'dan Ticaret Koç Bot yazdığınızda bu ekran sizlere gelecek. Başla dediğinizde sizden bir lisans anahtarı isteyecek. Bu lisans anahtarını sizlere sadece Boca Destek kullanıcısı verebilir. Çünkü bu yetki tamamen bizde. Bu videoya özel denemeniz için 10 Aralık'a kadar geçerli bir lisans kodu göstereceğim. Ama eğer 10 Aralık'ı geçtiyseniz lisans sizlerde çalışmayacaktır. Lisans anahtarı bölümüne 10 Aralık yazıyorum. Söylemiş olduğum gibi 10 Aralık'a kadar bu lisans kodu geçerlidir. Sizler de ücretsiz bir şekilde kullanabilir, test edebilirsiniz. Devam et dediğimizde arkadaşlar Ticaret Koçu ekranımız açıldı. Burada bakın bir gün olarak süremiz yazıyor sağ üst köşede. Canlı sinyal robotu demo hesaplarınızda deneyebilmeniz için basit arayüzde eğitim amaçlıdır ve yatırım tavsiyesi değildir. Başlangıç modu, ilk kez başlıyorsanız 5 dakikalık 15 dakikalık periyotları seçebilirsiniz ama ben 1 dakikalık olarak gösterim sağlayacağım. Gelişmiş modda da kendinizi geliştirdiğinizde 1 dakika 5 dakika olarak kullanabileceksiniz. AI Koç sinyal sonrası geri bildirim ve strateji önerileri sizlere sağlanacaktır. Her gün kısa kısa canlı eğitim oturumlarını YouTube üzerinden yapıyoruz. O yüzden YouTube'dan eğer bizleri takip etmiyorsanız kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Eğitime başla dediğimizde bize bir eğitim sözleşmesi çıkıyor. Bu eğitim sözleşmesini okuduğunuzda kabul ederseniz ekran gelecek. Kabul etmezseniz tekrardan onay isteyecek sizlerden. Onay vermeniz halinde görmüş olduğunuz gibi Premium Ticaret Koçu sizleri karşılayacaktır. Burada tablo sistemi var. Tablo 1, tablo 2, tablo 3, tablo 4 dolar hesabı kullananlar için ve premium hesaplar için buralarda tek tek bakiye bilgileri değişen bir sistem mevcut. Dilerseniz siz kendi manuel işlemlerinizi sıraya göre girebilirsiniz. Şimdi burada premium olarak seçtiğimde gerekli bakiyenin 94.450 lira olduğunu bizlere gösteriyor. Bu ticaret koçunu sorunsuz bir şekilde kullanabilmemiz için %90 üzerinde başarıya ulaşabilmemiz için minimum tablo 4'te olması gereken bir tutar ihtiyacı var. O da 15.550 lira. Yani 8 işlem gidebilmeniz için bu tutara ihtiyaç var. Ben şu anda premium olarak devam edeceğim ama manuel bir şekilde de eklemeyi sizlere gösteriyorum. Bakın buraya 120 yazdım. Gerekli bakiye otomatik bir şekilde artacaktır. 380 yazdım. Bakın ikisinin toplam 500 liraysa burada gerekli bakiye şeklinde gösteriyor. 3 işlemde bakın 1450'ye çıktı. 4 işlemde 3650 liraya çıktı. Yani toplamda 4 işlem bir bakiyeniz varsa burada otomatik bir şekilde hesaplamasını yapabiliyorsunuz. Ben premium seçtim.
Bakın burada işlem sırasına göre gireceğim tutarlar burada bana gösteriliyor. Onları zaten aşağı tarafta net bir şekilde görüntüleyebileceksiniz. Tablo seçtiğinizde ise fazla işlem yapma azalıyor. Duygusal kararlar azalıyor. Her şey bir plan dahilinde ilerliyor. O da başarıya gitmenizi sağlıyor arkadaşlar. Burada tabloyu gizle dediğimizde tablo otomatik bir şekilde gizlendi. Alt tarafa güncel bakiyeniz mesela buradaki tutar değil de başka bir tutarsa buraya yazabilirsiniz. Eksiğiniz vesaire varsa bunları sizlere söyleyecektir. Ben burada hiçbirini doldurmadan bakın otomatik bakiye dediğimde hangi tabloyu seçtiysem otomatik bir şekilde buraya geldiğini net bir şekilde görüntüleyebiliyorum. Daha sonrasında varlık oranı bakın %82. Burada Ethereum bana %82 veriyorsa 82 yazıyorum. 80 veriyorsa 80 yazıyorum. Ona göre de hesaplamalar sağlanıyor. Kripto tarafında Ethereum, Crypto IDEX, Solana, Uniswap, Bitcoin Cash, Toncoin gibi birçok kripto varlık üzerinde otomatik sinyal üretimi sağlanıyor. Bunları favoriye ekleyip burada favorilerde de görüntüleyebilirsiniz. Şimdi ben Ethereum paritesinde işlem açacağım için Ethereum'u seçiyorum. Otomatik bakiye dedim ve kaydet dediğimde otomatik bir şekilde koçluk paneli bana açılıyor. Burada bakın günlük hedefim. Günlük hedef bu arada yukarıdan değiştirebiliyorsunuz. Mesela hedef karımız %1 olarak seçersem bana hedef 944 olarak kaydet dediğimde güncelleniyor olacaktır. Şimdi peki bu koçluk paneli nasıl çalıştıracağız? Burada yeşil butonda eğitime başla dediğimizde bakın eğitime başlıyoruz. Lütfen gerçek hesaplarınızda denemeyin. Gerçek hesap kullanılması durumunda tüm sorumluluk size aittir mesajını alıyoruz. Kabul etmezseniz sinyal üretimi sağlamayacaktır. Kabul ettiğinizde otomatik sinyal üretimine geçmiş olacaktır. Şimdi gelin canlı canlı eğitim koçunu nasıl kullanılır onlara bakalım. Kabul ediyorum dediğimde bakın aşağı yönlü bir sinyal üretimi sağladı. Burada adım tutarında girmem gereken tutarı bana gösteriyor. 120 lira aşağı yönlü işlem giriş sağla dedi bana ve aşağı yönlü girişimi sağladım. Burada dikkat etmeniz gereken bakın sonraki tutar yazıyor burada 380 lira. Bu 380 lirayı her zaman hazırda bekletiyoruz arkadaşlar. Bakın işlem sonuçlandı. Şimdi bana başarılı mı başarısız mı soruyor. Başarısız dediğimde tekrar aşağı yönlü gitmem gerektiğini söyledi. Ve burada sonraki tutar 950 lira olarak güncellendi. Ben bu sonraki tutarı buraya 950 lira olarak yazıyorum. Burada güncel kar zarar durumunuz neyse onu gösterecektir. İlk işlemimiz gittiği için 120 lira zararda gösteriyor. Ama bu ikinci tekrar geldiğinde ve ben başarıyı işaretlediğimde burada artıya geçecektir.
İkinci tekrar başarısız, yine aşağı yönlü devam etmem gerektiğini söyledi ve ben de aşağı yönlü işlem devam ettiriyorum. Güncel zarar şu anda 500 lira olarak görünüyor. Şu anda üçüncü tekrarda devam ediyor. Sonraki tutarım neymiş? 2200 lira. Ben tutar kısmını 2200 lira olarak dördüncü tekrarımı hazırda bekletiyorum. Buradaki tekrarım başarısız oldu. Tekrar aşağı yönlü devam etmem gerektiğini söylüyor. Biraz işleme geç girmiş olsam da işlem şu an için short olarak devam ediyor. Genel olarak 4'ü 5'i gördüğünüzde burada strateji seç kısmına geliyorsunuz. Stratejileri değiştirebiliyorsunuz. Ben genelde 4 işlem gördükten sonra strateji 3 kısmını seçiyorum. Ve sinyallerin strateji 3'e göre belirlenmesini sağlıyorum. Zaman aralığı 1 dakika olarak devam ettiğim için bu da aynı şekilde kalmış oluyor. Geri sayım 24 saniyesi var. 24 saniye sonrasında bu işlemin sonucu belli olacak. Başarılı dediğimde ise buradaki güncel kar zarar durumum yeşil olarak güncellenecek. Yani karda olarak güncellenecek arkadaşlar. İşlemim devam ediyor. Bundan sonraki gelecek sinyali strateji 3'e göre belirleyecek ve ben de strateji 3'e göre devam edeceğim. Sonraki tutar kısmı 4900'dü. Bunu başarısız dedim. Yine aşağı yönlü devam etmem gerektiğini söylüyor. Bu işleme biraz geç girmiş olduk. Normalde girmemiz gereken yer şurasıydı. Mum kapanışı bura olduğu için buradan aşağı yönlü girmemiz gerekiyordu. Ama şu anda biz ne yaptık? Biraz daha geç işlem aldık. Burada işlemimiz başarılı oldu. Bakın başarılı işaretlediğimde yukarı yönlü devam et diyor. Ve burada dikkat ettiyseniz güncel kar zarar durumumuz 368 lira olarak güncellendi ve kâra geçtiğimizi gösteriyor. Yukarı yönlü işlem aldırdı ve işlem devam ediyor. Geri sayım aynı şekilde senkronize bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Bu işlem tamamlandığında yeni sinyal üretimi işlem sonucuna göre tekrardan bizlere üretmiş olacak. Bu işlem başarısız oldu. Başarısız işaretledim. 380 lira olarak ikinci tekrarla yukarı yönlü işleme devam ediyorum. Şimdi bu işlem başarılı oldu. Başarılı işaretlediğimde bakın diyor ki tebrikler, hedefin yarısını tamamladın. Kendine biraz vakit ayır ve nefes al. Gayet iyiydin. Müsait olduğunda tekrar devam edelim ya da günü bitirelim, ne dersin diyor. Mola veriyorum dediğinizde artık o kar yeterli diyorsunuz. Devam etmek istiyorum dediğinizde ise yeni sinyal üretimi gerçekleşiyor arkadaşlar. Birkaç dakika içerisinde sadece 560 liralık bir kar aldık ve 4 işlemde. 4 işlemde neyi kullanmış olduk arkadaşlar? Bakın 120, 380, 950, 2200. Toplamda 3650 liraya ne kazanmış olduk? 560 lira kazanmış olduk değerli arkadaşlar. Tabi bunları demo hesapta deneyip kendinizi geliştirmeniz adına ben gerçek hesapta işleme devam ettim. Burada sizin alacağınız işlemlerde sizin sorumluluğunuzda olacaktır. Ücretsiz lisans nasıl alınır? Gelelim en merak edilen kısma. Ticaret Koçu tamamen ücretsiz arkadaşlar. Ücretli bir şekilde kesinlikle satışı yok. Ama bunu belli bir disiplinle kullanmanı istiyoruz. O yüzden lisansı şöyle veriyoruz. Açıklama kısmındaki referans bağlantısından üye oluyorsun. Oluşturduğun hesabına kendi bütçene uygun olacak şekilde yatırımını yapıyorsun. Sonra Telegram'dan Boca destek adresine sadece şu mesajı yazıyorsun. Koç bilgi. Biz referanslı kaydını ve yatırımını kontrol ediyoruz. Şartlar sağlandığında ticaret koçu lisansı sana ücretsiz tanımlıyoruz. Yani ekstra bir yazılım ücreti yok, aylık aidat yok, gizli ödeme yok. Sen referans bağlantısından üye olup yatırımını yapıyorsun. Ticaret koçu lisansın sana hediye geliyor. Bu kadar basit. Her zaman hatırlatıyorum. Bu sistem kar garantisi vermez ama sana plan, sistem ve disiplin kazandırır. Karar her zaman sende, risk her zaman piyasada arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Eğer kripto işlemlerinde ne zaman girsem, ne zaman çıksam, ne zaman mola versem sorularına tek başına cevap veremiyorsan Ticaret Koçu da tam bu noktada yanında. Açıklama kısmındaki referans linkinden hemen üye ol, hesabına yatırım yap. Telegram'dan Boca destek adresine koç bilgi yaz. Sana lisansını ücretsiz bir şekilde tanımlayalım ve ilk günden itibaren planlı, eğitimli, odaklı bir şekilde ilerlemeye başla. Eğer aklına takılan bir soru varsa yorumlara yazabilirsin. Tek tek dönüyorum. Videoyu beğenirsen de kanala büyük destek sağlamış olursun. Bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı unutma. Bu bir yatırım tavsiyesi değil, bu senin ticaret koçun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.